Merhabalar, gene ben. Şimdi biz bugün Marmaris'e geçiyoruz. Tabii sizlerle böyle yolu, oteli falan gene yollarda paylaşacağım. Lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman hadi biz otele doğru yavaştan gidelim. Ebrar.
Anlayamaz boş.
Duymuyor ki seni.
İzlemeyeceğim mi?
Ebrar. E boş. Nereye gidiyorsun?
Tabii ki de Oza.
<laughs>
Havuza.
Evet. Ne ne ne.
Havuza gireceğim mi şimdi?
Evet.
Hangisine?
Bana göre olana.
Küçük havuza mı gireceksin?
Evet.
Ben hangisine gireyim?
Tabii ki de büyüye.
Büyük havuza.
Hiç çıkmayacak.
Hiç çıkmayacağım.
Evet. İstediğin kadar yüzecek.
Aa! <clears throat> Nasıl gidiyor keyifçi?
Vallahi siz yüzünden keyif yapacağım. <laughs> Ben yıllık izne çıktım.
He. Sen mi çıktın ben mi çıktım?
Ben çıktım.
Sen çıktın.
<laughs> Ve
Havuza girelim birazdan.
tamam gelirim, sen git.
Hadi bakalım.
Evet, biz sonunda otele giriş yaptık. Tabii e, iki yüz saat kadar bir yol mesafesi sürdük ve çok sıcaktı. Şimdi oteldeyiz. Bugünlük burada bitirelim ama yarın yeni videoda görüşelim. Hoşça kalın.